Herkese selam. Şakayı şakaydı. Bugün sizinle birlikte bir video çekeceğiz. Boş bir alandayım. Yanlarda eşyalar var. Onlar için özür dilerim. Bugün ne yapacağız? Tabii ki boş bir video olacak ya. Ne yapabiliriz? Kapı çaldı. İki dakika bakıp geliyorum. Bu ne be? Arkadaşlar böyle bir paket gelmiş. Ha, makas. Makas da burada. Kim? Burada bubble tea yazıyor ve renkler var. Bubble tea'lerin bubble'ları var. Sen bu bir bubble tea neyse. Arkaya çevirelim. Burada bubble tea var. Sanırım bubble tea konuşuyor. Burada yazılar falan yazıyor. Burada bubble tea yazıyor. Ha, kolay, zor, en nadir, çok zor, nadir varmış. Kolay bulunuyor, zor bulunuyor, çok zor bulunuyor, nadir bulunuyor. Bir de en çok nadir bulanlardan. Çok nadir ama. Sanırım böyle. Burada barkod okutma yeri var. Ama barkodu ben okutmadım. Hiçbir şey sipariş etmedim. En son bir bubble tea tozu sipariş etmiştim. Bir de bubble sipariş etmiştim yapmak için. Belki bu paketin içinden gelebilir ama ben sert bir şey de sipariş etmedim. Hadi. Bunu hatırlar mısınız? Hani evrim geçirmişti. Bir makasımız. Bayan makas. Çok güzelmiş paketi de ya. Umarım bir şey kır, bir şey şey yapmıyorumdur. Onun için şu mordan gideceğiz. Hmm, bakayım. Hiçbir şey yok, tamam. Bu neymiş? Burada sanırım bir not var. Şu not. Aa, bu neydi? Dur biraz daha açalım. En nadir bubble tea'ymiş bu. Buraya koyalım. Bu ne? Surprise. Bu bilmiyorum ne olduğunu. Burada surprise diye bir şey var. Burada böyle bir şey var. Ben genelde bunu piknikte kullanırım. Piknikte kullanırım. Veya denize gittiğimizde böyle alırım su. Sonra onları da bebeklerimi koyup yıkayıp onlara da bebeklerimi koyup onları denize su, denizdeymiş gibi yaparım. Neyse. Şimdi ben şunu çok merak ettim. Bunu açmak istiyorum. Daha var sanırım.
Bubble tea toz başka yok mu? Bakayım. Aa, var. Böyle bubble var. Bubble tea tozu bubble. Evet, bunları en son açacağım. Bakayım. Başka bir şey yok sanırım. Özür dilerim. Bir şey ama ne? Şimdi şunu çok merak ettim. Açıyoruz. Ben şurada açacağım paketin içindeki içeriye zarar. Aa, bu ne be? Aa, bebek. Sanırım içine koyayım. Bebek derken ki böyle bir şey. İçine koyalım şimdilik. Sanırım arkadaşlar ben olayı anladım. Bunlardan bubble tea yapacağız. Yaptığımız bubble tea'yi de bubble tea banyosu yaptıracağız buna ve bu zaten bir içecek gibi bir şey olacak diye. Bu süs olacak ve biz bunu içeceğiz sanırım. Deneyeceğiz, yapacağız, bakacağız, göreceğiz. Şunu da açayım. Oo. Oo, içine zar-, içindeki şeye zarar vermedim en azından. Aha. Bir bubble tea. Bunu böyle yapıştırıyorsunuz sanırım. Böyle yapıştırıp böyle diye içiyorsunuz diye düşünüyorum böyle. Böyle. Bu sanırım benim bubble tea'm. Bubble tea'ler hızlı gelmez ki. Neyse, bu süs olarak bir yerler için. Hadi gelin bebeğimizi çıkaralım. Ve şuradan bubble tea'mizi yapalım. İlk başta sanırım bubble tozunu, tozunu kullanacağım. Hmm. Açılmadı. Ben şöyle bir yırtamam ki bunu. Bunu yırtarsam direkt dökülür. O yüzden şöyle keseceğim. Çok yavaş. Aa. Aha, bakın bubble tozunu döküyorum. Ben şöyle bubble tozunu dökeyim. Siz de beni izlemek yerine o sırada like atıp abone olabilirsiniz. Çünkü burada çok dikkatli olmaya çalışıyorum. Hiç kalmadı sanırım. Aa, bak şurada kalmış, onları da dökelim.
Arkamda yatak odası. Ben yatak odasındayım ya. Bunu da atarız artık. Görüyorsunuz ki bubble tea. Pembe bubble tea istemiş. İstemiştim ve pembe bubble tea geldi. Şununla bir alaka... Ay dökmedim, evet. Bununla bir alakası var mı? Hiç ama hiçbir fikrim yok. Ama bunda da pembe olmuyor ki. Bunda bir şey yok. Şimdi bubble'ımızı açıyoruz. Gördüğünüz üzere bubble'ımız. Şöyle ben açmaya çalışacağım. İnşallah bubble'lar dökülmez. Aha bakın bakın şuradan bir bubble gözüküyor. Bubble'lara zarar gelmeden. Çünkü bunlar o kadar hassas şeyler ki bubble'lar. Ondan dolayı biraz... Hı. Bakın arkadaşlar bubble'lara. Bunu da böyle koyuyorum. Sanırım suya ihtiyacımız var. Döküyorum. Sanırım gelmiyor. Şimdi biz bunu banyoda dolduralım gelin. İşte banyoda dolduruyoruz. Bebeğimizi bence banyoda koy şey yapalım. Gördüğünüz üzere güzel bir bubble tea'miz oldu. Ben şeffaf sipariş etmiştim ve şeffaf çıktı. Ki okulda su gibi içeyim. Bubble'ları da içinde. Bubble'larını da şeffaf sipariş ettim. Ay döktük. Bakayım bir tadına bak. Hmm, ne kadar güzel. Şimdi süs olarak bebeğimizi de koyacağız. Hadi gelin bebeğimizi getirelim. Bebekçiğimiz. Uy. Eyvah. Bebeğimizi düşürdük. Bu ne bu? Böyle yapınca bir şey oldu. Şimdi buraya koyuyoruz. İşte hem bir bubble tea banyosu hem de bir bebek. Şimdi görüyorsun ben bebeğim. Bakın bebeğimizi çok tatlı. Tekrar koyalım. Görüyorsunuz böyle tatlı bir bebişimiz oldu. Bebişimiz görüyorsunuz sallanabiliyor ve ıslanmamış. Hala şeffaflığı var ve hiçbir ıslak, ıslaksı bir hissi yok.
Görüyorsunuz ki hiçbir ıslaksı hissi de yok. Şimdi bir de bebeğimizle içmeyi deneyelim. Bebeğimiz içine gayri görün çıkarayım. Hiçbir ıslaklık hissi yok vallahi billahi. Şaka şaka. Var biraz. Vallahi billahi demeyeyim de yok. Ne kadar güzel. Arkadaşlar ben bayıldım. Hayatımda gördüğüm en iyi bubble tea bu arada. Burada azaldığını görebilirsiniz. Görüyorsunuz hayatımda gördüğüm en iyi bubble tea. Şimdi bunu da içiyoruz. Hayatımda gördüğüm en iyi bubble tea. Ay döktük biraz yer. Şimdi bugün hayatımda gördüğüm en iyi bubble tea sipariş etmişim. Ve çok güzel bir bubble tea oldu. Ben tekrar içeyim. Görüyor musunuz? Soğuk bir bubble tea de değil. Ve soğuk bubble tea'ler gerçekten onlar da mükemmel oluyorlar. Ama ben de içeyim canım. Hmm. Hmm. Uf, ne kadar güzel. Görüyorsunuz ki bu kadar kaldı. Şimdi arkadaşlar bubble tea'ler gerçek hayattan da alınmış bir şey. <laughs> Çok güzeller. Aha. İçinde bubble'ları kaldı. Ay dökülecek. Durun. Görüyor musunuz? Bubble'ları böyle çıkabiliyor. Şeffaf. Böyle. İçinde bir sürü bubble var. Hatta görüyorsunuz bubble'ımızı. Ay. Bubble'lar patladı. Hmm. Şu bebek de yeniliyor diye biliyorum ben. Da koyayım. Görüyorsunuz bebeğimiz de yeniliyor. Kafadan bir ısırık aldım. Artık böyle bir bebek oldu. Şimdi bunu da yiyoruz. Ve artık böyle bir şeyimiz kaldı. Hayatımda gördüğüm en güzel bubble tea. Şunu alayım. Bubble'larımızı yiyeyim ben. Görüşmek üzere.
Ben şöyle. Görüşmek üzere. Bubble'ımız temiz ya. Burada bu da yeniyor. Bu böyle jelibon ama. Arkadaşlar görüşmek üzere. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Bay bay. Hiçbir şey yok. Bunları ben şimdi bardağımıza dolduruyorum. Ve çöpümüze at çöpümüze atacağız. Görüşmek üzere.